Neyini anlamıyorsun Eda? Ya Kudret'le birlikte olmuşlar, ihalede karşımıza çıktılar. İşte işimize taş koydu.
Ya sen de Süleyman'la birlikte olup hapse tıktırmadan önce düşünecektin bunu.
Ya mesele sadece para, ihale falan değil ki. Yani herkesten intikam almak istiyor işte.
Benden alacağı bir intikam yok Egemen. Benden nefret ediyor, evet. Haksız da sayılmaz. Ama beni üzmeye çekiniyor. Sırf Deniz etkilenmesin diye hesap bile sormuyor.
Senden öyle bir intikam alır ki şaşırırsın.
Ben onun bu hayatta en değer verdiği şeyim. Oğlunun annesiyim. Onu üzecek bir şey yapmaz. Anlıyor musun? Sen kendi derdine yan.
Ya Deniz'i senden koparırsa ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Ne yapmaya çalıştığını biliyorum. Beni paranoya sürüklemeye çalışıyorsun, yapma.
Bak İrfan'ın kimseye acıması yok. Olmayacak da. Yani onun tek derdi Deniz. Yani Deniz'i senden benden koparmak. O aile babası, iyi kalpli İrfan yok artık. Bitti, gitti, öldü, tamam mı? Gözünü aç Eda. Rica ediyorum. Ya bir sabah uyandığında oğlun odasında bulamazsan ne yapacaksın? Deniz'i alıp giderse ne yapacaksın? O yüzden Deniz için yan yana durmamız, birlikte hareket etmemiz şart.
İrfan öyle bir şey yapmaz.
İrfan öyle bir şey yapmaz. Sen öyle san. Sen öyle san.
Hoş geldin.
Deniz oğlum ben geldim. Deniz ben geldim yavrum.
Deniz yok. Ablamla birlikte dışarı çıktı. Ben gönderdim seninle rahat rahat konuşabilmek için. İrfan, İrfan dur.
Eda ne yapıyorsun? Çek elini.
Dur yalvarırım dur. İrfan, İrfan senden af dilemiyorum, dileyemem. Sen benim hayatımı kurtardın İrfan, sen benim hayatımı kurtardın.
Ya çekil yolumdan. Eda dokunma, çekil yolumdan.
Sen benim çocuğumun babasısın İrfan. Ben seni hep sevdim, sadece bunu bil. İrfan ne olur ne olur bak yüzüme, bir şey söyle İrfan, bir şey söyle.
Ha gözüne bakıyorum, yüzüne bakıyorum, ne var? Sen nasıl bakıyorsun benim yüzüme ya? Sen hala nasıl bakıyorsun benim yüzüme?
İrfan ben her gün acı çektim, her gün vicdan azabından öldüm İrfan. Sana yalan söylemem.
Allah belanı versin senin be!
İrfan sana yalan söylemek zorundaydım İrfan. Bir tercih yapmam İrfan ben karnımdaki doğsun.
Sen benim hayatımı...
Babası sen ol istedim.
Allah belanı versin senin.
Sen benim hayatımı mahvettin Eda.
İrfan.
8 yıllık bir yalana inandırdın beni be. 8 yıllık ömrümü vereceğim bir yalana inandırdın. Bunu nasıl yaptın ya?
İrfan ben.
Ben kime ne kötülük yaptım? Ben kime ne kötülük yaptım? Ben hayatım boyunca doğru olmaya çalıştım ben.
İrfan yeter.
Bana bak. Deniz'i ne sana ne o yine bırakmayacağım. Çünkü Deniz benim kanımdan, benim canımdan. Onu asla size bırakmayacağım. O benim çocuğum.
Denizciğim. Denizciğim hadi gel. Bak biz parka gidelim ha. Hadi kuzum hadi.
Topla kendini. Eda topla kendini.
Deniz.
Oğlum.
Baba?
Yavrum benim. Benim acil bir işim çıktı ama seni yatırmaya geleceğim, tamam mı?
Deniz. Açtım diyordun ha? Hadi sen mutfağa geç, ben geliyorum teyzeciğim hadi. Eda hadi topla kendini. Yüzünü yıka. Hadi. Hadi kuzum. Teyzeciğim. Hadi sen birazcık çizgi film izle. Ha?
Babam yemek yerken tablet istemiyor.
Tamam, bu seferlik bir şey olmaz.
Özür dilemeye çalıştım, delirdi. 8 yıllık evliliğimde ben onca şey yaşadım, onca halini gördüm ama İrfan'ı daha önce böyle hiç görmedim.
Ne bekliyordun Eda? Adam kollarını açıp affettim seni mi diyecekti?
Yok abla ya, yok öyle değil, öyle anlatamıyorum ki ben de anlatamıyorum. Yani sanki o tanıdığım, bildiğim İrfan gitmiş yerine bambaşka bir İrfan gelmiş gibiydi.